Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Bayram arası işlerimiz yoğun. Tabii ki herkes tatil edecek. Bayram tatilinin dokuz güne çıkmasından dolayı. Aracımız bir dört Fiesta, yağ bakımı yaptık. Yaptık ama yapmaz olaydık mı desem, yoksa iyi ki de yaptık mı desem, buna siz karar verin. Çünkü çok enteresan bir şeyle karşılaştık. Bu video özellikle ucuz bakım arayan arkadaşlara gelsin. Ve e, bu videoyu izleyen arkadaşlar da kendi çevresine bu videoyu yollasınlar ki başlarına asla böyle bir şey gelmemesi için. Şimdi öncelikle bir size gösterelim olayın ne olduğunu. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gördüğünüz gibi bir dört Fiesta'nın yağ filtresi. Peugeot'da da var, Citroen'de de var. bir dört, bir altı yağ filtresi hepsi aynı zaten. Görüyorsunuz değil mi? Yağ filtresi ne hale gelmiş. Şöyle gösterelim. Artık böyle parçacık, kurum parçacık yapmaya başlamış. Neden bu hale geldi? Onu şimdi size bahsedeceğim ama artık filtre nefes almıyor. Gördüğünüz gibi filtre nefes almıyor. Şöyle tornavidayı sokalım. Ey maşallah. Ne hale gelmiş. Görüyorsunuz değil mi? Yazık günah yani. Kağıdın arasında bir kat daha oluşmuş. Sanki kağıt, orası da kağıt gibi kat oluşmuş. Resmen bildiğiniz gibi kurum yapmış. Yani bu e, yağ bakımı geçtiğinden değil, bu kaynaklanmıyor. Bu tamamen sahte yağdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani çakma yağdan kaynaklanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ne hale gelmiş. Bu tamamen çakma yağdan kaynaklanıyor. Artık çakma yağ belirli bir kilometreden sonra yavaş yavaş kurum yapmaya başlar. Ve motorun yağ kanallarını, yağ süzgecini, yağ filtresini tıkamaya başlar. Ve aracınız hiç ummadığınız bir anda motor yer. Görüyorsunuz. Artık filtre nefes almıyor. Bana sorarsanız araç sahibi motor yemediği için, yani araba yatak sarmadığı için kurban kesmesi lazım. Yazık günah yani. Ne hale gelmiş. Kamerayı bir çevirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çakma yağ, diğer bir adıyla sahte yağ nelere mal olduğunu ya da nelere mal olacağını gördük. O yüzden e, yağ çok önemli. Motor yağını birebir kendiniz ne olduğunu bilerek bildiğiniz yağ koyun. Öbür türlü sıkıntı yaşarsınız. Araç sahibiyle konuştum. Araç sahibinin bana söylediği şu. Arabada eski yağ kartı da vardı tabii ki de. Bakımı geçmemiş. on bin kilometre olmuş ama abi arabayı bıraktım. iki üç saat sonra bana dedi ki araban hazır. Ben de arabamı aldım gittim ama ne yağ koyduğunu bilmiyorum. Ne yaptığını bilmiyorum. O yüzden fazla söze gerek yok. Yani anlatmaya gerek yok diyor ya, görüyorsunuz. Peki bu, bu şekilde motora zarar vermiş midir? İnşallah vermemiştir diyelim. Ne diyelim? Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.